Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli umreci kardeşlerim, değerli Duyufur Rahman olacak olan Allah'ın misafirleri, umreci kardeşlerim, Allah nasip ederse günümüz yaklaştıkça yaklaşıyor ve bu yaklaşan günle beraber heyecanımız da her gün gittikçe artıyor Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, öyle bir mekana, öyle bir yere gideceğiz ki İslam'ın şekillendiği, Kur'an'ın indiği, peygamberin yaşadığı, Allahu Teala'nın Hazreti Adem'le Havva'yı buluşturduğu ve değerli kardeşlerim insanlığın yayılmaya başladığı bir mekan, bir yere gideceğiz inşallah. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin adımlarını, orada izini adım adım takip edeceğiz. Allah Resulü'nün ayaklarını değdiği mekanlara ayaklarımız değecek. Allah Resulü'nün gördüğü bütün yerleri müşahede etmeye gayret göstereceğiz. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah nasip ederse ilk gideceğimiz ve ziyaret edeceğimiz mekanlar Mekke-i Mükerreme'dir ve orada değerli kardeşlerim en önemlisi Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu yerdir. Kıymetli kardeşlerim, Kabe denildiği zaman İslam'ın veyahut da yeryüzünün ilk mabedidir. Cenab-ı Allah nasip ederse orada size Kabe'yi mekanında görerek ve göstererek tanıtacağız. Kabe'de göreceğimiz ve göstereceğimiz, ziyaret edeceğimiz önemli mekanlar şunlardır değerli kardeşlerim. Kabe'de en önemli olan yer Hacerül Esved'dir. Hacerül Esved biliyorsunuz tavafın başlama noktasıdır. Daha sonra hemen Hacerül Esved'in yanında Mültezem dediğimiz Kabe ile Hacerül Esved arasındaki bölgedir. Değerli kardeşlerim, hemen yanında Kabe'nin kapısının bulunduğu yerdir. Daha sonra muhterem kardeşlerim, Makamı İbrahim, Hicri İsmail denilen yer, Rükn-i Yemani ve tanıtılacak, tanıtacağımız en önemli yerlerden birisidir. Ayrıca değerli kardeşlerim, e, Miraç gecesinde, Miraç mucizesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Kudüs'e gittiği, Kudüs'e gideceği mekanı, bölgeyi yine size tanıtacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, hemen yanı başında ve onun Kabe'nin en önemli giriş yeri Babu Selam kapısını sizlere tanıtacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, Bunun yanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu evi sizlere tanıtacağız. Hemen değerli kardeşlerim, Hazreti Hatice validemizin yaşadığı evi sizlere tanıtacağız. Cennetül Mualla, yani değerli kardeşlerim ta cahiliye döneminde bugüne kadar Mekke-i Mükerreme'de vefat edenlerin defnedildiği kabristandır. Ve ondan sonra o kabristanda bulunan sahabe-i kiram efendilerimizi ve en önemlisi de Hazreti Hatice validemizin kabrini ziyaret edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Cennetül Mualla'dan sonra değerli kardeşlerim nedir? Ee, Cin Mescidine gideceğiz. Cin Mescidi biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cinlere İslam'ı tebliğ ettiği ve cinlerle buluştuğu mekan. Cin Mescidine giderken değerli kardeşlerim Şecere Mescidini ziyaret edeceğiz. Ve bu Şecere Mescidi değerli kardeşlerim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizelerinden birisidir ve Türkçesi Ağaç Mescidi. Daha sonra Ra'ye Mescidi dediğimiz Mekke fethedilirken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağını, İslam sancağı diktiği mescittir. Mescidin bulunduğu yerdir değerli kardeşlerim. Daha sonra Darul Erkam'ın evi, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlarla toplanıp orada e, müzakere ettiği, buluştuğu, tanıştığı, İslam'ı davet e, ettiği mekandır değerli kardeşlerim. Orayı tanıtacağız inşallah. Ebu Kubeys Dağı bir rivayete göre Hacerül Esved'in alındığı dağı tanıtacağız değerli kardeşlerim. Ayrıca sizlere kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü kabristanı, Şubeyke kabristanını inşallah Rahman tanıtmaya çalışacağız. Ve daha sonra Sümeyye validemizin ve Yasir, Hazreti Yasir'in işkence çekerek e, öldürüldüğü veyahut da şehit edildiği mekanı yine sizlere tanıtacağız değerli kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, bunun yanında dış gezilerimiz dediğimiz gezilerimiz de vardır. Bu dış gezilerden de değerli kardeşlerim araçlarla intikal edeceğiz. Neresidir bunlar? Birincisi Hira, Hira Nur Dağı, Nur Dağı Hira mağarasının bölün, bulunduğu mekandır. Değerli kardeşlerim, araçlarla bu Nur Dağı'nın eteğine kadar gidiyoruz ama zirveye çıkamıyoruz. Daha sonra özel bir gün gücü yetenlerin, genç olanların, yürüme, yürümeye takadi olanların değerli kardeşlerim zirveye çıkarıp Kur'an-ı Kerim'in indiği mağarayı, yani Hira mağarasını da yine orada tanıtacağız. Kur'an-ı Kerim'in indiği o dakikaları inşallah Rahman gözümüzde canlandırarak müşahede edeceğiz.
Değerli kardeşlerim, ikincisi Sevr Dağı'dır. Sevr Dağı malumunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken Hazreti Ebu Bekir'le beraber üç gün saklandığı mağaranın bulunduğu dağdır. Değerli kardeşlerim, daha sonra e, Müzdelife Vakfesi Mina, Mina'da o Mina'yı ziyaret edeceğiz değerli kardeşlerim. Hemen Mina bölgesinde biliyorsunuz değerli kardeşlerim, ayrıca bunun yanında Hazreti İsmail'in kurban edileceği, yani daha sonra Allah tarafından bir koçun indirildiği mekanı ziyaret edeceğiz. Ve değerli kardeşlerim, kurbanların kesildiği Mina bölgesini ziyaret edeceğiz. Daha sonra Arafat Vakfesi'nin bulunduğu Arafat Dağı'na intikal edeceğiz ve Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın buluştuğu Cebeli Rahme'yi ziyaret edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ondan sonra Hudeybiye ziyaretimiz olacak ve Hudeybiye'ye giderken de orada Allah nasip ederse Umre'ye, ihrama girip ikinci umremizi yapmaya gayret edeceğiz. Daha sonra Cirane'yi ziyaret edeceğiz. Cirane bölgesinde de yine ihrama girip üçüncü Cenab-ı Allah nasip ederse umremizi yapacağız. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ayşe validemizin mescidi Ten'im bölgesine intikal edeceğiz. Orada da yine ihrama gidip girip tekrar değerli kardeşlerim ne yapacağız? Allah nasip ederse umre yapacağız. Değerli kardeşlerim, daha sonra Taif'e inşallah Rahman niyetimiz vardır. Taif ziyareti ve değerli kardeşlerim Allah nasip ederse Taif'te de yine ne yapacağız? Değerli kardeşlerim, ihrama girip dönüp geleceğiz. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bu son zamanda geçen yıl açılan Mekke'den Medine'ye intikal ettiğimiz sırada en önemli yerlerden birisi olan İslam'ın ilk savaşının, yani İslam'ın müşriklerle yaptığı ilk savaş olan Bedir Savaşı'nın vuku bulduğu Bedir şehitliğini ziyaret edeceğiz. Bedir Savaşı'nın olduğu mekanı ziyaret edeceğiz. Ve orada değerli kardeşlerim Mescid-i Ariş vardır. Orayı ziyaret edeceğiz. Ravha Vadisi'ni yine ziyaret edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ayrıca Melekler Tepesi'ni, büyük bir kum yığını bulunduğu bir tepedir, bir bölgedir. Biliyorsunuz Allahu Teala oraya beş bin meleğini gönderiyor. Bedir'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusuna yardım ediyor değerli kardeşlerim. Rabbim nasip ederse bu mekanları Mekke'deki ziyaretimizde değerli kardeşlerim inşallah Rahman ziyaretlerimizi, bu ziyaretleri yapıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerini takip edeceğiz. Allah Resulü'nün hayatını orada yaşamaya gayret göstereceğiz. Ayrıca değerli kardeşlerim, Şibi Ebi Talip dediğimiz bir mahalle var, bir bölge var. Biliyorsunuz oraya da yine Müslümanlar müşrikler tarafından üç yıl boyunca musahara altına alındığı bir bölgedir ve boykotun, boykotun uygulandığı bir bölgedir. Orayı da yine ziyaret edip sizlere tanıtacağız. Değerli kardeşlerim, inşallah Rahman e, yolculuğa çıkmadan önce son uyarımız şu olsun. Allah nasip ederse yurt dışı çıkış harçlarınızı mutlaka yatırın. Değerli kardeşlerim, yatırmayan kardeşlerimiz mutlaka yatırsın. Ee, ikinci bir önemli olan bir duyurumuz da şudur değerli kardeşlerim. Yürümeden, yürümekten zorlanan kardeşlerimizin, değerli kardeşlerim, orada ne yapması gerekiyor? Umre tavaflarını ve sayılarını rahatlıkla yapabilmesi için orada araçlar, biz tekerlekli sandalye daha doğrusu değerli kardeşlerim kiralıyoruz ve bu e, kiralama da belli bir me- e, meblağ, belli bir ücrete tabidir. Onun için de değerli kardeşlerim oraya gelen yaşlı, yürümesi zorluk çeken, yürümede zorluk çeken kardeşlerimizin maddi olarak da hazırlıklı, hazırlıklı gelmeleri önemli rica olunur. Rabbim inşallah Rahman sağ salimen varıp Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmeyi, değerli kardeşlerim tavaf yapıp, say yapıp, umremizi tamamlayıp inşallah Rahman sayda malumunuz Safa ve Merve tepeleri ziyaret edilecek. Hazreti Hacer validemizin orada temsili yürüyüşünü, temsili koşuşunu biz de koşarak Hazreti Hacer validemizin o günkü hayatını inşallah gözümüzde canlandıracağız. Değerli kardeşlerim, Rabbim sağ salimen gidip gelmeyi, mebrur bir umre yapmayı, ganimen yani kazanmış bir şekilde dönmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti ve hidayeti sizin ve bizim üzerimize olsun. Esselamu Aleyküm.